Gazze'deki vatandaşlara destek olmak amacıyla Gaziantep'ten Gazze'ye beş tır yardım malzemesi göndermek üzere tören yapıldı. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda düzenlenen törene Gaziantep Valisi Kemal Çeber, eski Adalet Bakanı ve AK Parti Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin katıldı. Törende konuşan Vali Çeber, Ramazan boyunca Gazze'ye üç yüz tır yardım gideceğini aktararak şunları söyledi.
Alıyor. Şimdi Sayın Bakan onu söylediler.
Gaziantep gemisi yapılabilir.
Biz Gaziantep olarak en azından onu çok çok geçeriz ama en az üç yüz tırın da garantisini veriyoruz.
Gaziantep gemisi.
Bunu yapacağız Ramazan boyunca. Öncesi sonra. Çünkü geçen hafta bana bir iş insanımız geldi. Sayın Valim, ben Ramazan yardımlarımı dağıtıyorum ama içim parçalanıyor. Filistin'e de bir şeyler göndermek istiyorum. Birkaç tır dedi.
Dünyanın Gazze'de yaşananlara karşı büyük bir sınavdan geçtiğini ve Gazze'de soykırım olduğunu dile getiren Abdülhamit Gül şu şekilde konuştu.
Bugün dünya Gazze'de yaşanan bir soykırıma karşı bir büyük bir sınav vermektedir. İsrail'in yaptığı bu soykırım karşısında otuz bini aşkın genç, yaşlı, çocuk ve hasta, gariban, mazlumlara yönelik bu bombardımanlara, bu soykırıma karşı dünyanın sessizliği gerçekten insanlık adına çok büyük bir dram, büyük, ürkütücü bir tablo.
Gazze'nin çocuklarının Gazze'deki çocukların yanında olduğunu dile getiren Şahin şunları söyledi.
Zekat en önemli İslam'ın şartlarından biridir. Namazı kılarken zekatı vermek bizim en büyük boynumuzun borcudur. Zekatını vermek için birbiriyle yarışan bu hayırseverler Gazze'deki açlığa, açıklığa, ölmeye ve öldürmeye müsaade etmeyecek Gazi'nin çocukları, Gazze'nin çocuklarının yanında olduğunu beyan edecektir. Allah'ın izniyle Ramazan birlik, beraberlik, bereketlik ayıdır ve sonunda cehennem azabından kurtuluş ayıdır. Rabbim hayırlarınızı kabul buyursun. Rabbim yolumuzu aydınlık etsin ve Rabbim Ramazan ayının hakkıyla vermeyi bize nasip etsin diyor. Katılımınız, desteğiniz için İ H H'nın, Diyanet Vakfı'nın ve Kızılay'ın AFAD Başkanlığı içerisindeki verdiği mücadele için çok teşekkür ediyor.